SonKale T V yayınına hoş geldiniz. Ben Mustafa Akbaş. Bugün yine değerli bir konuğumuz daha bizlerle birlikte. Ee, C H P birinci Bölge Milletvekili aday adayı Sayın Bekir Çakmak. Bekir Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisinizdir umarım.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. İşte gündem siyaset. Hem ülke gündemi hem İzmir gündemi, bayağı bir e, yoğun bir dönem yaşıyoruz.
Hı hı.
E, şimdi yavaş yavaş aslında C H P aday adayları da kamuoyuna kendini tanıtmaya başladı.
Hı hı.
E, tabii ki yani izleyicilerimiz açısından da e, tanıyanlar vardır, sizi yakından bilenler vardır ama sizi tanımayan da büyük bir çoğunluk vardır. E, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii,
E, Bekir Çakmak kimdir?
tabii, tabii, tabii.
Ne mezunusunuz? Nerelisiniz?
Ee, ben bin dokuz yüz seksen dört yılında İzmir'de, İzmir Konak ilçesinde dünyaya geldim. Ee, ilk ve orta öğretimi, ilk ve orta öğretimi e, İzmir'de okudum.
Ya sohbet edelim.
E, ardından Ankara'ya, Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde. E, İzmir'de e, ilkokulu Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda, Güzelyalı'da.
İzmir'de nerede okudunuz Bekir Bey? Siz Bucalı, her şey güzel yalısınız, tamam.
Güzelyalı'da, Güzelyalı'da Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okuyor. Okuduktan sonra ortaokul ve liseyi o zaman Anadolu liseleri ilkokuldan sonra girilirdi. yedi yıllık eğitim verirlerdi.
Hmm.
Hatta İngilizce hazırlığın olduğu okullardı. E, o dönemde Çiğli'de, Milli Piyango Anadolu Lisesi'nde ortaokul ve lise eğitimimi aldım.
Hmm.
E,
Hem Güney aksı hem Kuzey aksı, siz bayağı bir İzmir'e hakimsiniz yani.
Tabii tabii. <laughs> Tabii hem büyük hem Güzelyalı Göztepe hem Karşıyaka, e, iki tarafa da hakimiz. E, zaten vapurla geçerdim. Vapurla karşıya geçerdim. E, güzel günlerdi. E, akabinde işte lisans eğitimi için de Ankara'ya gittik. Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde e, lisans eğitimimizi tamamladık.
Çok iyi bir okul, evet.
Evet, Ankara Siyasal.
Siyasal, yani Türkiye'nin kalbidir sevgili izleyiciler.
Evet, evet.
Yani e, ülkenin en önemli bürokratlarının bir dönem. Gerçi bu AK Parti iktidarından sonra biraz yerini e, Kartal İmam Hatip'e bıraksa da öncesinde siyasal bilgiler devletin hafızası açısından da bürokratik yapı açısından da çok önemli, kıymetli bir yerdir.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Evet, yani Bekir Bey de buradan mezun.
Evet. Evet.
Hangi bölüm Bekir Bey?
E, Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümünden mezunum. Daha lise yıllarında zaten bir ideal olarak biz mektebi ülkeyi bitireceğiz diye kendimize bir ideal e, koymuştuk.
Hmm.
E, nasip oldu. Oradan mezun olduk. E, ardından çalışma hayatımız, kamuda çalışma hayatımız başladı. E, on bir yıl dokuz sene memuriyet yaptık.
Nerede, hangi birimde görev?
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda sosyal güvenlik uzmanı olarak görev yaptım. E, on bir sene dokuz ayın sonunda kendi irademizle istifa ederek görevimizden ayrıldık.
E, ticaret yapmaya başladık. Ailemiz için kendi annem adına kurmuş olduğum bir şirket üzerinden halen faaliyetlerimizi bu şirket üzerinden ticarette sürdürüyoruz.
Ne ticaret ağırlıkta mesela ne yapıyorsunuz?
Ticaret yani farklı sektörlerde yatırımlarımız var. İşte inşaat yatırımlarımız da var son dönemde. E, farklı sektörlerde yatırımlarımız var. E, geliştirmeye çalışıyoruz. E, ciddi miktarda yine vergi ödeyerek, e, personel istihdam ederek ülkemize katkı sunmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Ee, C H P'de siyaset fikri nereden çıktı?
Hı hı, hı hı, hı.
Ailecek mi C H P'lisiniz yoksa siz son dönemde toplumun tamamı politize oldu.
Şöyle, şöyle anlatayım. Evet, evet, evet.
Siz de onlardan mısınız?
Yani çocuk yaşta, çocuk yaşta daha ortaokul, lise yıllarında da adaletsizliklerin hep karşısında olduk.
Sizden dinleyelim.
E, lise eğitimimizi tamamlarken bir süre e, bir davada yargılandık. E, okul müdürüne hakaret ettiğimiz gerekçesiyle, siyasi hakaret gerekçesiyle. Daha o yıllardan, çocuk yaştan itibaren gönül verdiğimiz bir düşünce. E, Mektebi Mülkiye'de yine devam eden bir e, süreç. E, bugün geldiğimiz noktada da işte yirmi bir yıldır devam eden bir iktidar ve bu iktidara bir şekilde e, İzmirli'nin genel tepkisi, İzmir insanının, İzmir seçmeninin zaten genel bir tepkisi yirmi bir yılın sonunda artık bu iktidarı değiş- değiştirme iradesi. Bunu da e, ümit ediyoruz ki on dört Mayıs'ta zaten gerçekleştireceğiz.
Taşın altına elinizi sokmak istediniz.
Seve seve, seve seve bu taşın altına gövdemizi sokmak istedik. Seve seve bu yolda olmak istedik. E, Kemal Bey'e, Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında olmak istedik. Bu duygularla Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmir birinci Bölge aday adayı olarak e, seçmenlerimizin huzurundayız. Kısaca böyle anlatabilirim.
İzmir birinci bölge tercihinizde etkili olan neydi?
Hı hı. Hı hı.
Yani orası da e, kapsamlı geniş bölge.
Evet, tabii.
Yani izleyicilerimiz açısından söylüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İzmir'in güney aksı. Yani işte Çeşme, efendim Narlıdere, Konak şeye kadar olan, Selçuk'a kadar olan bölgede birinci bölge olarak anılıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ödemiş o, o tarafta.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraf kuzey aksı. Bekir Bey birinci bölge aday adayı C H P'nin.
Evet. Şöyle, e, hani doğup büyüdüğüm yer Konak ilçesi zaten. İzmir'in Konak ilçesinde ben hep çocukluğum da orada geçti. Güzelyalı semtinde.
Sorunlarını biliyorsunuz buraların daha çok.
Çok iyi biliyoruz, evet, çok iyi biliyoruz. E, yıllarımız orada geçti, çocukluğumuz orada geçti. Üniversite eğitimi için ayrıldık ama ayrıldıktan sonra da yine İzmir'e bağımız kopmadı. Ailemiz yine İzmir'deydi. Geldik gittik ve her geçen gün işte hani bir yandan güzel şeyler evet olurken bir yandan e, işte bazı olumsuzluklara da hep şahit olduk. E, böyle. Böyle. Yani birinci bölgede doğup büyüdük ve birinci bölgeye hakimiz. Dolayısıyla bu bölgeden aday olduk.
Ya e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne son dönemde özellikle sizin gibi genç isimler e, inanılmaz bir çekim merkezi olmaya başladı.
Hı hı.
Aslında siyasetin gençleşmesi, e, genç siyasetçilerin e, siyaset içerisinde var olması, bunlar güzel şeyler. E, şimdi bir de diğer taraftan da şu var. Yani sizin bir özelliğiniz var. E, sosyal güvenlik uzmanısınız.
Hı hı, hı hı.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz teknokrat kadrolara da ihtiyacı var.
Hı hı. Evet.
Yani işte tamam siyasetten, örgütten gelmek önemli ama diğer tarafta da bu teknokrat kadrolar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bunun size ne gibi artılar sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Tabii şöyle, şimdi e, bizim altı parti olarak imzalamış olduğumuz bir ortak politikalar mutabakat metni var. Bu metni de zaten incelediğimiz zaman e, Sayın Genel Başkanımız da bunu sıklıkla ifade ediyor. E, bizim öncelikli hedeflerimiz arasında toplumun e, toplumu oluşturan insanların, e, halkımızın, yurttaşlarımızın e, gelir seviyesini yükseltmek, hayat standartlarını yükseltmek, e, onların yaşamış olduğu sıkıntıları e, ortadan kaldırmak için gerek sağlık alanında olsun, gerek işte doğrudan kendilerine temas eden noktalarda e, sosyal politikalar çok büyük önem arz ediyor. Bugün e, baktığımız zaman e, hakikaten iki bin yirmi üç Türkiye'sinde insanların çok zor durumda olduğunu, iktisadi açıdan, ekonomik açıdan çok sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz. E, bir yanda işte iktidarın e, işte yedi bin beş yüz liraya en düşük emekli aylığını çıkardım diyerek düğün bayram yaptığı müjdelerle bunu duyurduğu bir süreci yaşıyoruz. Ama e, gelin görün ki bu yedi bin beş yüz lirayla bile ayın sonunu insanlar nasıl geçineceklerini e, kafalarında kırk kere hesap yaparak, düşünerek getiriyorlar.
Maalesef.
E, bu zorlukların içerisinde olan insanlarımıza da bir şekilde e, temas etmek gerekiyor. Onu da sosyal politikalarla yapacağız. Bunu tabii ki Sosyal Güvenlik Kurumu'nu daha etkin kullanarak yapacağız. E, dolayısıyla büyük önem arz ediyor e, bunlar ve e, başaracağız. on dört Mayıs'tan sonra iktidar olup bunları e, el birliğiyle birlikte gerçekleştireceğiz.
Peki e, sosyal güvenlik uzmanı gözüyle, yani sizin gözünüzden, siz olaya çok daha teknik bakma e, kapasiteniz ve şansınız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz gazetecileriz. Sizce yapılması gerekenler nedir? Mesela atıyorum on beş Mayıs sabahı Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi iktidarıyla ya da işte Altılı Masa'nın iktidarıyla uyandı e, ve ülkede hani bazı şeylerin değiştirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii, tabii, tabii,
Çünkü yirmi bir yıllık bir iktidarın yarattığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin gözüyle bir tahribat söz konusu.
tabii, tabii,
O tahribatın e, ne şekilde düzeltileceği sosyal güvenlik boyutuyla nasıl ele alabiliriz bunu, ne yapmayı düşünürsünüz?
tabii, tabii. Şöyle ele alabiliriz. Birçok e, hazır politikamız mevcut. E, başta e, baktığımız zaman emekli aylıklarımız hakikaten düşük. Yani bu yapılan yedi bin beş yüz liraya asgari emekli aylığını çıkardık diye bir düzenlemenin ardından bile düşük. Şimdi biz bu emekli aylıklarını iyileştireceğiz bir kere.
Hmm.
Dul yetim aylıklarını iyileştireceğiz. İşte bunlar son dönemde seçim ekonomisi uygulamaya başladılar. Dolayısıyla e, bir şekilde e, Hani daha önce olmaz olmaz dedikleri, e, ya nereden yapacaksınız, kaynak mı var kardeşim diye karşı çıktıkları politikaları, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortaya atmış olduğu politikaları tıpış tıpış uyguladılar. E, bugün de geldiğimiz noktada e, bu yine yanlış uyguladıkları birçok e, şey var. Yani düze, bir, bir takım düzenlemeleri çıkardılar ama şimdi mesela üç bin altı yüz, evet üç bin altı yüz ek göstergeyi çıkardılar.
Mesela nedir onlar? Siz bizzat içeriden bir isim olarak
Halen daha toplumda bakıyoruz. İşte kamu mühendislerinin, kamu şeflerinin talepleri var. Bunlara kulak tıkayan bir iktidar var. E Y T düzenlemesini çıkardılar.
mesela ne o kamu gör şey?
Şimdi kamu mühendisleriyle kamu şefleri bu düzenlemeden yararlanamadılar. Yani bu üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinden yararlanamadılar.
Hmm.
Dolayısıyla bunların içinde emekli olacak insanlar var. Bu beklenti içerisinde olan insanlar var.
Şeyleri yüksek mi sayıları?
Ek gösterge dediğimiz bir rejim var. Ek gösterge rejimi diye bir rejim var. Bu kamuda hem e, kamu personellerinin e, hiyerarşik düzenini de belirleyen, işte kamuda istihdam olan insanların bir e, şeyidir. E, uygulanan bir ek gösterge oranı var. Ve bu ek gösterge oranı aynı zamanda kamudaki memurların hiyerarşik düzenini de belirler ve aynı zamanda bunların emekli aylıklarına ve emekli ikramiyelerine yansıtılan e, şeylerden bir tanesidir. E, unsurlardan bir tanesidir, öyle söyleyeyim teknik olarak. E şimdi burada hakkaniyetsizliğe yol açtı yine. Yaptıkları bir uygulama yaptılar evet, ama farklı kesimlerden talepler devam ediyor. E, bu taleplere kulak tıkamaya devam ediyorlar. E Y T düzenlemesini yaptılar. E, her gün stajyerlerin ve çırakların talepleri var. Şimdi biz bu stajyerlerle, çıraklarla ilgili süreci de bunlara bir borçlanma hakkı getirerek ortadan kaldıracağız bu sorunu. Stajyerlikte ve e, çıraklıkta geçen süreleri de sigorta başlangıcı kabul ederek bunların da E Y T'li, E Y T'nin sağladığı haklardan yararlanmasını sağlayacağız. Dolayısıyla bu yöndeki talepleri de karşılamış olacağız.
Yaklaşık stajı e, dikkate alındığında staj yaklaşık kaç bin kişi daha E Y T kapsamına alınıyor?
Hı hı, hı hı.
Var mı bununla ilgili bir çalışma?
Yani sos, şu anda benim elimde bu yönde bir sayı olarak verebileceğim bir rakam yok. Muhakkak ki kurumun içerisinde çok sayıda, çok sayıda, yani şöyle söyleyeyim, sosyal medyada bir kere bunların çok e, güçlü bir şekilde seslerini dile getirdiğini görüyoruz ve bu arkadaş, evet, çok sayıda yararlanamayan insan var.
Bir ortalama bir şey vardır kafanızda. Çünkü bu da çok önemli bir konu. Yani evet.
Yani bu yapılan bir düzenleme var ama çok sayıda insan, evet, çok sayıda insan mağdur edilmeye devam ediliyor, ediyor.
Haksızlık yani, evet.
Yine mecliste de zaman zaman e, sayın vekillerimizin de gündeme getirmiş olduğu son dönemde e, konular var. Yani evet, doksan dokuz öncesine verdik, sekiz dokuz doksan dokuzu milat kabul ettik. E, ondan önce e, şey ondan bir gün sonra sigortalı olan insanların yine on yedi yıl sonra e, emekli olacak olmaları hakkaniyete sığar mı? Yani bunları bir kademeli geçişle mesela ele alabiliriz e, şeklinde görüşler var. Bunun dışında yıllardır e, iktidarın yine kulak tıkadığı sorunlardan bir tanesi, yıllardır mesela emekli aylıklarını arttırırken enflasyon oranını baz alıyorlar. İşte TÜİK'in rakamlarını baz alıyorlar. TÜİK'in rakamlarına zaten toplum nezdinde bir itibar yok da hadi TÜİK'in rakamlarını veriyoruz. Üstüne e, her sene bir büyüme rakamı açıklıyor bu hükümet. Diyor ki bu sene yüzde beş büyüdük. yüzde sekiz büyüdük. Ya büyümeden pay niye vermiyorsunuz emekliye?
Yani büyüme oranından şimdi sen e, enflasyon farkını emekliye yansıtıyorsun. E bu büyümeden hiç mi emeklinin e, bir refah elde etmesi gerekmiyor mu yani? Hani bir refah payı verilemez miydi bu büyümeden yıllar yılı yani? E bu ciddi bir sorun. Bunu ele alacağız. on beş Mayıs sabahı bunu da ele alacağız. E, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda da özelliği sağlayacağız.
Ona geçmeden şu emeklilere son yapılan zam aslında toplumda şu tartışmayı da başlattı.
Özelliği sağlayacağız. Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<clears throat> En düşük emekli aylığı alanlara yapıldı ya zam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ama yüksek alanlar bu zamdan faydalanamadı, yararlanamadı.
Yüksek alanlar bir evet. Evet, evet, evet.
Şimdi bu da bir hakkaniyetsiz bir durum değil mi? Yani böyle mi yapılmalıydı bu zam?
Evet, yani haklısınız, haklısınız. Bu konuda da ciddi sıkıntılar var. Şimdi orada asgariyi yukarıya çıkarıyorlar ama yukarıdaki yedi bin beş yüz lira almakta olan kişi herhangi bir şekilde zam alamamış oluyor baktığın zaman.
Hmm.
Bunun da tabii yeniden bir ele alınması gerekiyor. Zaten bizim sosyal güvenlik sistemimizdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de hani bugünkü beş bin beş yüz on sayılı yasa çalışmayı teşvik eden bir yasa değil. Yani ilave sürelerde emekli emekliye hak kazandıktan sonra çalışma ya da kayıt dışı çalış şeklinde insanları yönlendiren bir teşvik eden bir yasa. Dolayısıyla bunun değiştirilmesi lazım zaten. Yani burada çalışmayı teşvik eden hükümlerin bir kere e, yürürlüğe konması lazım.
Hmm.
Bunu da yapacağız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında on beş Mayıs'tan sonra e, çalışmayı teşvik eden hükümler, yani aylık bağlama oranından dolayı işte iki bin sekiz sonrası hizmetler aylıkların e, düşük kalmasına sebep oluyor. Bunu da ortadan kaldıracağız ve e, bir şekilde hakkaniyeti sağlayacağız. E, emeklilerimizin refahtan da pay almasını sağlayacağız. E, bunları gerçekleştireceğiz.
Bir diğer başlık, siz bahsediyordunuz, ben kestim, araya girdim ama.
Hı. Hı hı. Evet, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ve diğer bütün kamu kurumlarında açıkçası, yani biz sadece S G K olarak da ele almamak lazım. Ben orada görev yaptım ama hani son dönemde baktığımızda son dört beş senede özellikle başkanlık sisteminden sonra e, liyakatsiz atamalarla bütün kurumların maalesef yerle bir olduğunu görüyoruz. Yani dibe çöküşü yaşıyoruz. E, yani ben evet hani memuriyete ilk başladığım yıllarda da yine siyasileşmiş kadrolar bu kurumlarda mevcuttu ama hani nispeten daha liyakatli kadrolar vardı. Yani en azından diyordunuz ki evet bu adam da siyasi, bu adam da partili ama yani en azından bir C V'si var. Sonradan geldiğimiz noktada işte son dönemde artık
Sizi istifaya yönlendiren e, konulardan bir tanesi de bu mudur acaba meslekte?
tabii muhakkak yani şöyle e, bakıyorsunuz evet yani e, hani öyle bir düzen var ki e, karşı çıkmayacaksın, e, ses etmeyeceksin, kabul edeceksin ve devam edeceksin. E, bana sağlanan koşullar çok kötü de değildi açıkçası. Ben uzman olarak görev yapıyordum Ankara'da, kariyer uzmanıydım. Ama e, hani gerçekçi olmak gerekirse evet yani evet, evet her zaman zaten öyleydi ama gerçekçi olmak gerekirse de şunu yaşıyordunuz yani.
İnanmadığınız bir şeyler yapıldığı için.
Yani Aslanın kediye boğdurulduğu bir sistem içerisinde e, başınızı öne eğip maaşınızı alıp işinizi yapıyordunuz. Buna tabii yani bu bizi de geliştirecek bir noktası da yoktu. Biz de ticari hayatta üreterek, vergi vererek, istihdam sağlayarak farklı bir yola girdik. Bugün de işte dediğimiz gibi siyasetin de içerisinde olalım istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında siyaset yapalım istiyoruz ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında siyaset yapalım istiyoruz. Doğruları söyleyen insanın, geçmişten beri halkın hakkını alması gerektiğini söyleyen insanın ve söyledikleri de ilk önce kabul edilmeyen ama daha sonra ne hikmetse bir bir hükümet tarafından gerçekleştirilen insanın yanında yer almak istiyoruz.
Evet.
Ee, kısaca böyle.
Bir de sizin e, talihin bir cilvesi herhalde Kemal Bey'in yönettiği bir kurum S G K.
Evet. <laughs>
Hani orada görev aldınız uzun yıllar ama işte diyorsunuz ki liyakatla yönetilmiyor tüm devlet kurumları gibi oralarda e, bu tarafa doğru e, yönünüzü çevirmişsiniz.
Evet. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Yok, çok özür diliyorum. Evet.
Yani bu da tabii sizin, her insanın hayatında böyle kararlar vardır.
Evet.
Çok kıymetlidir, önemlidir sizin için muhakkak.
Evet. Evet. Ha, şunu da belirteyim. Hakikaten çok liyakatli kadrolar da var. Yani görev yaptığımız kurumu da şimdi şey yapmayalım. Orada yetişmiş çok değerli arkadaşlar var. Görev bekleyen, göreve hazır olan çok yetenekli arkadaşlar var. Bunlar da on beş Mayıs'tan sonra hak ettikleri görevleri alacaklardır. El birliğiyle zaten bütün devlet e, mekanizmasını yeniden yapılandırırken hak, hak eden, liyakatli olan ve hakikaten e, çalışkan arkadaşlar hiç şüphe etmesinler, hak ettikleri görevlere gelecekler ve bir motivasyon kaybına asla yol açmasın. Evet, biz ayrıldık, ben ticaret yapmaya başladım ama hani kalan arkadaşlar, kamuda devam eden arkadaşlar da dediğim gibi çalışkan olan, liyakatli olan ve görev bekleyen arkadaşlar var. Bunların önü açılacaktır yeni süreçte diyor.
Bürokrasinin içinde bu tarz değişim bekleyen kadrolar çok mu? Yani siz uzun yıllar çalıştınız.
Çok sayıdalar. Yani şöyle söyleyeyim, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aday adayı başvurularına baktığımız zaman da bunu görüyoruz. Geçmiş yıllarda bürokrasiden istifa edip de Adalet Kalkınma Partisi'nden aday olan çok sayıda insanlar mevcuttu.
Doğru.
Bugün e, sadece görevini yerine getirmekte eksik kalan valinin istifasını görüyoruz. Onun dışında da e, çok sayıda bir istifa duymadık. Yani eskiden e, son güne kalmadan kamu personelleri istifa ederek aday adayı olma yarışına girerlerdi. E, bugün baktığımız noktada Millet İttifakı'na e, bu, bu noktada teveccüh var. Millet İttifakı'na bir yöneliş var.
Evet.
E, kamudan istifa edip Millet İttifakı içerisinden aday olmaya çalışan arkadaşlar, çok sayıda arkadaşımız var. E, şu anda gidişat tersine dönmüş durumda açıkçası.
Tam da iş konusu gelmişken sorayım. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını, şansını ne görüyorsunuz?
E, şöyle söyleyeyim. E, birinci turda Kemal Bey'in e, minimum yüzde elli üç elli dört oyla bu işi bitireceğini düşünüyorum.
Bu samimi fikrimdir. E, İzmir'den de şöyle bir iddia ortaya koyuyoruz. İzmir'i diğer seksen ilin, yani seksen bir il içerisinde İzmir'in, İzmir'in Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na en yüksek oranda desteği veren il olacağını düşünüyoruz ve e, bütün illerin içinde birinci olacağız. Bu konuda da İzmir olarak da kendimize güveniyoruz. Çünkü İzmir seçmeninin Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ayrı bir muhabbeti vardır, ayrı bir sevgisi vardır.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi İzmir milletvekilidir. İzmir'in sesi olmuştur. E, fahri bir belki de İzmirli olarak İzmirli seçmenler tarafından e, saygı gören bir insandır.
Çok da sık gel, gelip gidiyor yani, evet.
Evet, saygı gören bir insandır. Ee, İzmir'de kendisine ayrı bir muhabbet, ayrı bir sevgi vardır. Bu sevgi de on dört Mayıs'ta sandığa yansıyacaktır. Sayın Genel Başkanımızı on dört Mayıs'ta İzmir'den en yüksek oy oranıyla Çankaya Köşkü'ne Cumhurbaşkanı olarak göndereceğimize inanıyoruz.
Yani İzmir için de e, en yüksek şey çıkacağını söylediniz. Peki e, ne olur sizce? Geçen seçimde yedi yedi olmuştu iki bölgede C H P'nin çıkardığı vekil sayısı.
Hı hı. Yani
Şimdi tabii içine bunun şeyler de giriyor.
evet, ittifak ortaklarımız da mevcut.
E, ittifak o, o şeyleri de giriyor.
İttifak ortaklarımız da mevcut.
Tahmininiz ne olur? Mesela bu sene çünkü M H P de mesela kendi listesiyle girmesi de aslında baraj altı kalırsa eğer e, direkt C H P'ye yazacak oylar.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Aslında bu da bir şey yapabilir.
Hı hı.
Sonra deprem faktörüyle birlikte iktidarın yıpranmışlığını da göze önüne alırsan AK Parti'nin de burada bir düşüş yaşayabileceği hesaplanıyor.
Hı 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 hı. Hı hı hı. Hı hı hı.
E, o da tabii C H P'ye yazarsa eğer e, ne olur mesela sizce tablo?
Hı hı. Ben minimum iki bölgede dokuzar milletvekili bekliyorum.
Hmm, İddialı bir rakam dokuz dokuz.
Evet.
dokuz artı dokuz.
Yani Adalet ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de üçte üç, üçle kalacağını düşünüyorum. İzmir'de her iki bölgede üçte kalacağını, dördü bulamayacağını düşünüyorum.
Peki kendinizi burada ne kadar şanslı görüyorsunuz listelerde Bekir Bey?
Ee, şöyle ben siyasete yeni başladım. Uzun yıllar altı yüz elli yediye tabi bir devlet memuru olarak görev yaptık ve partili memur olmadık. Partili memur olmadığımız gibi e, parti bağımızda e, altı yüz elli yedinin bize koymuş olduğu sınırlar dolayısıyla olmadı. E, yeni siyasete başlamış, bu işe yeni başlamış bir insan olarak tabii ki e, bu yolda yıllarca emek vermiş partililerimize asla bir e, haksızlık olsun da zaten istemem. Asla öyle bir emek hırsızlığını da e, kendi adıma kabul etmem. Yıllarca bu partiye hizmet etmiş büyüklerimiz, değerli arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımızın mutlaka bu dönemde ve bundan sonraki dönemlerde de parti içerisinde etkin olmaları gerekir. Biz yeni başladık ama hızlı bir şekilde başladık. Bundan sonra da çalışmaya, son sürat çalışmaya devam edeceğiz. E, siyasette var olmaya devam edeceğiz. İzmir siyasetinde olmaya devam edeceğiz ve çalışmalarımızı yürütürken de e, emek vereceğiz. E, ve günü geldiğinde de şey oluruz. Hani bugün için e, açık söylemek gerekirse evet, siyaset iddia işidir. Ha, bunun altından kalkabileceğimizi de biliyorum. Bunda hiç şüpheniz olmasın. Yani İzmirli seçmenlerimizi ben eğer e, layık görülürsem Ee, İzmirli seçmenlerimizin sesi olarak Ankara'da e, bunu en etkili bir şekilde İzmirli seçmenlerimizin hakkını savunacağımdan kimsenin de şüphesi olmasın. E, ancak hani olası bir olumsuz durumda da listede biz yokuz diye küsüp darılacak da değiliz. Çalışmalarımıza on dört Mayıs'a kadar, bugün pazar günü listeler açıklandıktan sonra da on dört Mayıs'a kadar son süratle devam edeceğiz. on dört Mayıs'ta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'yi Cumhurbaşkanı seçtirene kadar da bu çalışmayı en hızlı bir şekilde devam ettireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Çok net bir mesajdı bu.
Tabii.
İzleyicilerimiz de bunu almıştır. Ee, yani şunu söylüyorsunuz aslında bir tarafıyla da ben bilgimle, birikimle, birikimimle, gençliğimle e, buradayım.
Hı hı.
Hani taşın altına elimi değil gövdemi de sokarım ama hani e, bu siyaset işidir. E, bir şekilde daha tecrübeli isimlerin arkasında da kalırsak da hani listeye de giremezsek de bir küskünlüğümüz olmaz. Daha yeni başlıyoruz diyorsunuz.
Asla. Asla.
Çok şey güzel bir yaklaşım. Ya bugün aslında biraz şeyle de Ali Bey'le de Ali Başkan'la da konuştuk, Narlıdere Belediye Başkanı'yla. O da yani yıllarca il başkanlığı yaptı, uzun yıllardır siyasetin içindeydi burada. Onun da aslında vurgulamak istediği buydu. Ya ben dedi il başkanıydım. Sonrasında şeye koymadılar. Hani listeye giremedim ama bu benim partimdir. O dönem öyle gerekiyordu. Biz küsmedik, yılmadık, savaşmaya devam ettik parti için. Çünkü bir ideallerimiz var. Yani hele ki diyor şimdiki dönem çok daha farklı bir seçim.
Yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Yani bu seçimde diyor herkes şeyi bir kenara bırakmalı.
Evet.
Yani o oldu, bu oldu, o olmadı, bu olmadı değil.
Evet.
Sizinkisi de çok enteresan paralel geldi de o yüzden anlattım ben bunu.
Evet. Lafınızı bölüyorum. Şunu da ilave edeyim.
Evet.
yirmi bir yılın sonunda İzmir seçmeninin bu noktada bizden bu talebidir zaten. Yani İzmir seçmeni bugün yirmi bir yılın sonunda çok özlediği bu değişimi yaşamak istiyor. E, bu değişimi gerçekleştirene kadar da asla bu dargınlıklara, kırgınlıklara e, sebebiyet vermeden, üzülmeden, kırılmadan bir şekilde aynı motivasyonla hep beraber çalışmaya devam etmeliyiz. Çünkü İzmir seçmeni bizden bunu bekliyor.
Ama bence parti genel merkezinin de e, bu genç, dinamik isimlere daha fazla ses, kulak kabartması gerekiyor.
Ümit edelim, ümit edelim öyle olsun. <laughs> Ümit edelim öyle olsun.
Bence listelerde de önünü açması gerekiyor. Çünkü gençlik kurtaracak bu ülkeyi.
Evet.
O dinamizm, o güç. Bekir Bey, yani zamanımız da su gibi akıyor. Son söz, yani söylemek istediğiniz e, izleyicilerimiz de hazır buradayken sizi...
Tabii. Tabii. Yani şöyle, e, şöyle söyleyeyim. E, özellikle yine gençlerden az önce konu bağlı, bağlayalım. Yani gençlerimize yönelik politikalar da Türkiye'de bugün çok önemli. E, yine bu iktidarın e, işte gençlerimize bugün Kredi Yurtlar Kurumu'ndan vermiş olduğu krediler var, bin iki yüz elli T L. Bakın yani bin iki yüz elli T L ile bir öğrenci arkadaşımız ayın sonunu nasıl getirir? Cumhur İttifakı mensupları çay simit hesabı yapmayı çok severler. Şimdi bin iki yüz elli T L ile bir öğrenci kardeşimiz bir günde bir çay ve bir simit yemek suretiyle her öğün acaba ayın sonunu getirebilir mi? Bunu kardeşlerimize de sormak lazım. Yine e, görüyorum sosyal medyada zaman zaman Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarının halini içler acısı.
Yani biz buraları iyileştireceğiz.
Maalesef.
Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarını iyileştireceğiz. Buraları kampüs şekline dönüştüreceğiz. Ee, işte içinde kütüphanelerin olduğu, çalışma odalarının olduğu, öğrenci kardeşlerimizin gerçekten motive olarak derslerine girip çıkabilecekleri, gidebilecekleri bir barınma alanları oluşturacağız. Bu çok olmazsa olmaz politikalardan bir tanesidir ve gerçekleşecek on beş Mayıs'tan sonra. Yine e, yurt ücretlerini gerekirse krediler gibi şey çalışma hayatına girdikten sonra ödemelerini sağlayacağız. Ee, Birçok sorun var. Yani genç kardeşlerimize yönelik yine Ö S Y M'nin yaptığı sınavlarda, yani Ö S Y M'nin yaptığı sınava başvuru ücretini bulamayan kardeşlerimiz var. Genç kardeşlerimiz var. Ö S Y M'nin yaptığı sınavlardan bir kere başvuru ücreti almayacağız. Bu da yine ortak politikalar mutabakat metninde yer alan bir husus, önemli bir husus gençlerimize yönelik. Ö S Y M'nin yaptığı sınavlardan sonra işte K P S S sınavından sonra mülakat sistemini kaldıracağız. Bakın yani mülakat mağduru olan bir kardeşinizim ben de. Mülakat mezunu. Yani üniversiteden mezun olduktan sonra e, girmiş olduğum sınavlar ki kamu personel seçme sınavında birçok puan türünde o sene ilk yüzde yer aldım. E, kaymakam adaylığı sınavı da olmak üzere içinde birçok sınavı kazandım. Hepsinde takır takır elediler. Neden elediler? İzmirli bu. İzmirli olduğum için elediler. Neden elediler? Selanik göçmeni ailem, o yüzden elediler. Bunu tersine çevireceğiz. Artık hiç kimse işte memleketinden dolayı, etnik kökeninden dolayı, mezhebinden dolayı veya başka bir sebepten dolayı kamu görevine e, kamu görevine e, alınmaktan bir şekilde engellenemeyecek bu ve dolayısıyla mülakat sistemini kaldırıyoruz. Öğretmen adaylarına bunlar mülakatı getirdiler. Yani akıl alır şey değil. Her geçen gün çığ gibi artıyor öğretmenlerin, e, atanamayan öğretmenlerin sayısı.
Maalesef.
Bunu da engelleyeceğiz. E, genç kardeşlerimize bunların da sözünü veriyoruz ve e, on dört Mayıs'ta mutlaka sandığa gitmelerini ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında yer almalarını, Millet İttifakı'nın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında yer almalarını rica ediyoruz. Onlardan istiyoruz. E, bu değişim için bu şart. Bu değişime siz de bir katkı sunun diyoruz ve Genel Başkanımızın yanında yer alalım. E, kendisini on dört Mayıs'ta Çankaya Köşkü'ne Cumhurbaşkanı olarak çıkaralım. Söyleyeceklerim bunlardır.
Ağzınıza sağlık Bekir Bey. Hakikaten çok tatlı, güzel bir sohbet oldu. Zaman da su gibi akıp geçti her zamanki gibi. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Umarım hak ettiğiniz gibi, istediğiniz gibi, yani yüreğinizden geçen gibi bir sonuç elde edersiniz.
Ümit edelim ki öyle olur. Öyle olacak.
Yani bizim de elimizden nasıl bir destek geliyorsa her zaman basın olarak biz de kamuoyuna sesinizi duymamız açısından her zaman buralardayız.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bir SonKale T V yayınının daha sonuna geldik. Konuğumuz bugün C H P İzmir birinci Bölge Milletvekili aday adayı Bekir Çakmak'tı. Bekir Bey'i dinledik. Özellikle gençlere dönük, sosyal politikalara, sosyal güvenlik politikalarına dönük çok önemli açıklamaları vardı kendisinin. Kendisi de dediğim gibi birinci Bölge Milletvekili aday adayı. Kendisine de başarılar diliyoruz yolunda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler.